Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra, yani uzun zaman iki aylık bir süreden sonra yeniden Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar benim uzun bir zamandır video çekeceğim bir uygulama yoktu bilgisayarda. Bilgisayarda video çekecek bir uygulama olmadığı için çekememiştim. Şimdi arkadaşlar buldum ve çok güzel videolarla videolar çekmeye devam edeceğim. Niye konuşamıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar bugün iki video gelir diye düşünüyorum. Çünkü özür videosu çekeceğim bir tane de. Üç kişi miyiz? Evet. Şansa bak. Şansa bak. Şansa bak. Şansa bak. Arkadaşlar chatte bir şeyler yazılıyor olabilir. Aldırmayın onlara. Arkadaşlar bir de mouse sesi çok geliyor olabilir. Onu da aldırmayın yani. Mouse sesi çok geliyor olabilir. Bir bekleyelim. Arkadaşlar siz de abone olup beğenmeyi unutmayın bu sırada. Abone olup beğenirseniz video daha çok gelecek artık. Çünkü artık videolar gelecek işte, ne diyorum ben. Sağ elmasımıza yeşiller gitmiş, bize mi gelecekler? Evet. Bize geliyorlar. Bir arkadaş Evet arkadaşlar uzun zaman
It was at this moment he knew.
evet.
He fucked up.
Hoş, güzel, gayet iyi arkadaşlar. Evet, çok güzel bir başlangıç yaptık. Olsun, bu başlangıç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha zaten ilk elim. Yani daha demin biraz önce biliyordum. Ondan önce oynamıştım. Hayır, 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 hayır. Üç kişi oldu. Ya. Ha, tamam. Oğlum niye girdin hemen? Fırını beklesene. Hayda. Üç kişiyiz ama. Arkadaşlar hiç şansımız yok. Şöyle bir selamünaleyküm yazalım da. Gel buraya kanka. Ha. Arkadaşlar dediğim gibi beğenip abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelir. Şimdi beş tane altın olsun, otuz altı tane de demir olsun, çıkacağım. Evet. Çekil. Arkadaşlar kendimi biraz geliştirdim bu arada, bu ara. Şimdi hmm, sarılar sarılar düştü gelirken. Yatağı da kaplı değil. Kimse de patlamıyor herhalde. Bir, bir şunlara bir gidelim. Tamam, kırmızılar zaten sıkıntı yok.
Arkadaşlar bugün tekim. Yanıma konuk alamadım. Abi nasıl oldu ya? Ben niye yükseldim ki? Adamın bana yetişeceğini bile bile yükseldim. Tahta yapmışlar. Evet, onların yatak tahta, bizim yatak yün. Çok iyi. Ama bizim adamlar iyi oynuyor ha. Da hep birlikte base'den ayrıldık da bize gelen yok zaten. Tek şu anda rakibimiz sarılar. Ama ben çıkamıyorum. Blok almadım çünkü. Direkt savaşalım diye blok almadan geldim. Geldim geldim. Buna blok harcayamayacağım. Bizimki burada da, o da öldü. Oğlum bu ne ya? Bizim adam da orada. Yardıma geliyorum bir şey. Oo kesti. Adam geldi arkadan. Ne? Bloğa sıkıştım ama. Abi bloğ, abi biz bunlar yatağı değil dedik geldik de abi bunlar. Of, aldım. Ben aldım. Yani şu an hiç bilmiyorum. Ha, kırmızılar en azından bize gelmiyor da. Aa, girdi mi ya bizim? Öldürmüşler. Şu elmasları alalım bari. Geliyor mu? Geliyor, kaç kaç. Elmasları kaybetmek istemiyorum. Yoksa dalardım da. Bunu da kapatalım. Abi bizim adam demir set olmuş. Al şunu. Koruma geliştirdim. Şöyle yapalım. Bir tane balta aldım. Arkadaşlar hızlı başladık. Bu arada konuşmayı unutabilirim. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. İki ay oldu zaten video çekmeyeli. Ondan dolayı konuşmayı unutabilirim.
Tabii bu yükselsin. Bak nasıl da bekliyorlar. Aç kurt gibi bekliyorlar. Sana gir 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 gir. Abi vuramıyorum. Niye? Boşa sallıyorum abi resmen. Ya! Arkadaşlar yatağa girdi. Hani niye yatağa giriyorsun? Hani amacın ne? Oğlum kırmızılar ortayı topladı resmen ya. Kırmızılar obsidyen olacak. Ben de alıyorum lan. Umurumda değil. Bizimkiler kırarsa çok iyi bu arada. Arkadaşlar bu arada lag olabilir. Aha, aa, sarıyı kırdılar. Helal olsun. Vallahi fırın yükselteceğim. Çünkü ikide bir fırına gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar sarıları bitirme vakti. Bizimkiler bitirecek mi? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Bitmedi mi? Bir şey kaldı. Onu canı azdır. Onu da ben keseyim. Final kill alalım. Kaçıyor. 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 Hı. Gitti. Gel gel gel. Gel. Kanka help me. Lan gelsenize. Yol çekmeye başladığı anda dalacağım. Çünkü sürebilirim. Lan abi. Allah ne oluyor? Aşağı inmişler. Ne ara indiniz? Base'i boş bırakmasak mı? Nereye? Yeşillere mi dalacağım? Emin misin? Ay. Neden de kazma yok. Kırmızılar giriyor zaten onlara. Ne yapıyorsunuz kanka? İyi misiniz? Ne var ne yok? Buna tuzağı varsa alalım bari. Ya da bunlar tam.
Allah Allah. Ne? Nasıl o kadar vurdu? Tam ortaya gidiyoruz. İyi ki fırını geliştirmişim ha. Yoksa çok sıkıntı yaşardım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Kırmızılar şuraya gitmemiz. Buraya. Ne diyorum ya? Arkadaşlar bayağıdır video çekmediğim için sabahtan beri bunu söylüyorum. Video çekmeyi ben konuşmuyorum ya. Bayağıdır video çekmiyorum. Bundan dolayı konuşamıyorum. Ha oldu sonunda, yes. Konuşamıyorum ha. Şöyle bir sharpness. Şöyle de bir fırın. Çok iyi. En son yapıyormuş. Dedim o ses. Şu tarafa da gidelim. sekiz. sekiz. Diğeri on yedi saniye sonra hiç bekleyemeyeceğim. Biz ortaya gittik de dümdüz yolla gittik vallahi. Bize gelebilirler her an. Olmuş. Şunu alalım biz. Şöyle yapalım. Şöyle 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 oldu. Şunu al gel. Böyle. Tamam. Bizim adam yatağa kaplıyor zaten. Ben yeniden bir elmasa gideceğim. Hatta kırmızıları kırabiliriz. Yeşil kırıldı. Tek rakip kırmızı şu anda. Kırmızının da yatağı. Böyle bunlar obi olabilir mi? Sizce ne diyorsunuz? Obiler midir? Ben bir koruma daha geliştireyim de. Bir tane daha tuzak geliştireyim. Ne olur ne olmaz. Şimdi biz onları yol çektiğimiz zaman onlar bize gelebilirler. O zaman bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Bir tane adam elmas set. Elmas set. Elmas set demek obi olmuş olabilirler demek. Aşağı düştü ya gözümün önünde. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar aşağı düşüyorlar. Tamam, bizimki gidiyor. Bizimki girecek mi? Girdi girdi. Girdi. Abi o obsidyen alabilirler çünkü bir tık sıkıntı yaşadım. Ateş topu atmıyorum çünkü bizim adam orada. Çıkan yolu çok iyi yapamıyorum diyecektim. Kırıldılar.
Arkadaşlar win geliyor bence. Bizim adam girdi. Kesti. Bekle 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 bekle. Tamam. Obsidyenlermiş. Buna rağmen kırmış. Elmas kazması varmış o zaman. Obsidyen at. Abi şu elmasa da kimse gitmemiş. Oraya da gidesim geldi. Niye bilmiyorum, gitmek istedi canım. Kaç elmas olduğunu çok merak ediyorum. on yedi tane kapalı. Herhalde bir süreden sonra çıkmamaya başlıyor, anlamadım. yirmi. Bir kişileri kalmış zaten. Evet. Evet, güzel. Güzel win. Bir tur daha atalım. Bir el daha atalım. Bakalım diğer şimdiki elde neler yaşanacak. Kazanacağız mı? Kaybedeceğiz mi? Bakalım. <clears throat> Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar yeniden söylüyorum, like atın, abone olun. Bugün bir tane daha e, özür videosu gibi bir şey gelecek. İki aydır video atmadığım için bir tane daha video atacağız. Sizi iki aydır videosuz bıraktım. Bir tane daha video atacağım arkadaşlar bugün. Onu da kaçırmayın. Kanalda olun yani. Ne zaman gelir bilmiyorum. Saat veremem. Ama siz yine de kanalda olun. Gelirse izlersiniz. Evet. Basın bir arkadaşlar. Ben, ben de değil abi ben. Ben bir de kaplayınca ölüyoruz. Güzel bed yapısı yaparım da hiç yapasım yok. Şuraya kimse gitmemiş. Buraya maviler gidiyor. Biz de buraya gidiyorsak biz de mavi arasında bir çatışma çıkacak. Yeşil ortaya gitmeyi tercih etti. Hepsi yapak mı dedi. Olur abi. Pulur yazdım. Niye pulur yazdım bilmiyorum. Yazamadım. Abi hadi. Orta gidiyorum. Tamam. Ya hadi ya. Bu kadar uzun yol çektim. Abi ne? Aha, aşağı düştü. Tamam. Sarı yeşile dalıyor. Sarı. Evet ne ya? Apaçık bedimiz var. Mavilere saldırıyoruz. Bir tane A F K.
Çok iyi ya. Çok güzel bir takımız yani şu anda. Bir tane A F K'mız var. Abi çıksana artık. Ne bekliyorsun? Bak set olmayı bekliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tarz kişileri hiç sevmiyorum. Çünkü çok şey yani burada bekliyorlar. Böyle alıyorlar bir de hani burada beklesen de birisi aldığında sana da gelse yani. Öyle bekliyorlar ancak. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Ama bir herhangi bir faydaları yok. Aa, sarı bize dalıyor. Sen, sarı sen bize niye dalıyorsun mesela? Çok gereksiz değil mi? Bizim rakibimiz zaten mavi. Bir dakika geride dur. Bunlar bana değişik vuruyor. Ne? Sarı sen niye bize dalıyorsun? Bizim rakibimiz zaten mavi. Sen ortaya toplasana yani. Sen ne, ne bize dalıyorsun? Yani amacı ne yani? Anlamadım ki. Bana yine bize girecek. Sarı hala orada. Merdiven falan yok mu abi? Merdiven nasıl? Var. Var mı ya? Var. Öldürdünüz mü? Öldürmemişsiniz. Heh, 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 heh. Ne? Ne? Ne oldu? Bak bak bak. Bak kaybedecek bir şey yok. Ne? Ama ben niye ölüyorum? Kırıyor, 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 kırıyor. Ya abi nasıl görmüyorsunuz ya? Abi böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Yani çünkü bugün bir video daha gelecek zaten. Hem onu ayarlarım. Hem de arkadaşlar kaybettiğim için moralim bozuldu. Şu an hiç Bedwars oynayasım yok. Evet arkadaşlar. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Siz like attıkça Bedwars daha çok gelir. Abone oldukça daha çok video atarım. Yorumlarda hangi oyun istediğinizi yazın. Tabii e, ya Minecraft oynarım ya, ya Roblox oynarım. Minecraft'ta hani Survival, Hardcore, Bedwars, Skywars gibi şeyleri yazabilirsiniz. Ya da Roblox'tan istediğiniz bir oyun varsa onu yazabilirsiniz. Ben sizin dediğiniz oyunu oynamışsam oynamam, oynamamışsam gireriz arkadaşlar. Evet, videodan bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Bay bay.